Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> sonunda video atıyorum. Evet, Brawl Stars oynayacağız yine. Gördüğünüz gibi Sakura Spike aldım ama onun dışında iki tane sürprizim daha var. Birinci sürprizimize gelelim. Evet, Surge çıkardım. Geçen gün Surge çıkardım. İkinci sürpriz Max. Ondan sonraki gün de Max çıkardım. Nani'yi de maxladım. Gerçi göstermiştim. Aynen göstermiştim Nani'yi. <laughs> Unuttum, ne yapayım, Allah Allah. Evet, işte bu şekilde. Bu arada ben Max'le tek hesaplaşmada çok iyi olduğumu fark ettim. <laughs> Evet, gerçekten tek hesaplaşmada çok iyiyim. Çok iyiyim. Övünmek gibi olmasın ama. Her savaşçı kendi başına. Bunu herkes biliyor. Çünkü bu tek. Hadi sen gittin. Hadi bakayım. <laughs> Gördüğünüz gibi direkt bir tane adam aldım. Max'e çok iyiyim be kardeşim. Aha. Orada o dörtlük yapmış. Sıkıntı. Sıkıntı. Dynamike de geldi. Dinamit, sen ona dal bakayım. Aferin. Şimdi abi ikisinin de canı bayağı bir azalacak, o yüzden bu şunu şlak diye bu şekilde alabiliyorum. İşte bu. Çok iyi ya. I am so cool man. I'm so cool cool. <laughs> Evet, İngilizce. Tamam. Kardeşim, bunu almak isteyen var mı? Hadi görüşürüz. Ha, alamazsın. Bunlar benim. Sen kimsin ulan, ben adamım. Tek atmıyor. Ama o bana sökmez kardeşim. Hadi gel. sekiz bit. Kardeşim.
Everyone so slow?
Hadi görüşürüz. Nice. Aa, bu arada şey, videoya başlarken fark etmişsinizdir, <laughs> on bin kupa oldum. Evet, o kadar zamandır gel aç, video açmıyorum ki. Konuşamadım ya. Aha, geldim buraya. Şimdi abi şuradan düşman gelecektir. Gerçi buradan da gelecek. O gelmedi, çok iyi. Ben oradaki şeyin e, oradaki ay neydi ya adı, unuttum şimdi. Oradaki Edgar'ın buraya geleceğini sandım ama gelmedi. Bakayım oradaki yükleri alan var mı? Bir tanesini almışlar. Yo, ikisi de orada hala. Çok iyi abi, kimse hiç yük almıyor. He, çünkü Allah'ım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bu neydi ya? Neyse, sıfır yiyorum çünkü daha rütbesi çok düşük.
He tamam, şuradaki üçlü yükleri alacağım ben. Orada iki tane var çünkü. Oha, beş tane var. Tamam abi, beni bu maç kimse yenemez artık. Kim? Üç. Ya hayır Edgar, seninle uğraşmayacağım şimdi, tamam mı? Kaçmam lazım, kaçmam lazım, internet kötü ya. İnternet çok kastı. Ama neyse ya. Eksi üç yerim. <laughs> Neyse.
Let's go, come on, zip zip. Did someone hit me?
Görüşürüz. Yükünü çaldım. O kadar hasar verdi verdi. Boşuna verdi o kadar hasar. Hadi bakayım. Geliyoruz. Geliyoruz. Evet, Nita'nın ayısı geliyor. Nita. Atmaz mısın lütfen ayını? Ayını maalesef ki kimse sevmiyor. O ikisi bende, o ikisi bende. İkimiz de benim şansımda. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Bu iş böyle yapılır. Şu şeyi iyicene sinir ettik ettik ondan sonra. Ondan sonra da iyicene bastık şeyi. Hadi gel gel lan, bir şey mi yapabileceğim? Görüşürüz. Hesaplaşma. Oğlum senin o şeyin bana sökmez. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Görüşürüz. İşte bu kadar. Max'le baba bir şekilde kupa kasmaya devam ediyoruz. Kimse bize dalamıyor, kimse bize sataşamıyor da. Çok iyi. Aha Surge. Çocuğum benim. O Surge'ü kim öldürürse ben ölüyorum lan. Anana sahibi ve şunu, şunu öldür. Dur bakayım öldürebilecek mi? Bak bir bakayım. Eğer öldüremezse hayatım boyunca Max'le ilk Edgar'lara dalacağım. Yani öldüremezse dediğim şey, o ölürse, çocuğumu o Edgar öldürürse. Ulan göremiyorum ki. Ya bütün maçı böyle izleyemeyeceğim. Görüşürüz. Eksi üç yiyorum ya. Neyse eksi üç de çok değil gerçi de. Her savaşçı kendi başınadır kardeşim. Hadi görüşürüz dedi. Kardeşim oradaki fake'i ben yemiyorum. Bak direkt oradan çıkıyorlar işte. Ondan sonra ben orada iki saniye ölüyorum hemen. Hızlı yolda maç kaybetme taktiği.
Aha. Byron kardeşim, sen bana ne şekilde hava atıyorsun? Gel bakayım bir, gel gel. Salak <laughs> ultisini kutuya attı. Harbiden ultisini kutuya atana da artık. Aha Gale. Kim bu? Tamam. Gel bakayım, gel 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 gel. Sen beni alamazsın. Hadi görüşürüz. Bütün bütün şeyi ben alıyorum ya. Ana. İnternet sorunu çıktı. Gelin. Neredesiniz ya? Şu taraflara mı gittiler? Neredeler bunlar? Tepedeler herhalde. <gasps> Hayatım boyunca ilk Gale'lara dalacağım. <laughs> Şimdi şurada olduğunu kesinlikle görmedim kardeşim. Merak etme yani. Hesaplaşma ve Frank. Frank birazcık birazcık fazla vuruyor, o yüzden bir kaçayım. Lan internetim çöküyor lanet. Sen beni öldüremezsin. Hadi bakayım. O kadar ulti bastı, boşu boşuna bastı kardeşim. on üç rütbe oldu bir de, çok iyi. on bin kupayım. on bin kupayım. üç bin puan iyileş diyor. Bir Max'e girsem mi ya? Gerçi yok, hiç gerek yok bence. Görev yapmayacağım. Şu kadar hasar var. Bu kadar düşman hareket var. Kuşatma da belki yok edebilirim Max hızlı olduğu için. Bir deneyeceğim. Eğer maç kaybedersem daha oynamam zaten. Yine tek hesaplaşmada baba bir şekilde oynarız. Ve başlıyorum, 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 başlıyorum.
Turbo time!
Arkadaşlar bu arada e, söylentilere göre bir sonraki sezon uzay teması olacakmış.
Need more energy drink.
Benim şu an düşman almam lazım. Adamlar kendi base'lerinin yakınında dolandığı için ve onlar da en önemlisi de Byron olduğu için.
Turbo time!
üç seviye kuşatma robotu. üç seviye olmasını beklemiyordum. Ben hep iki seviye falan yapabiliyordum da. Sen üç seviye geldi ya. Ay hiç düşman alamıyorum bu arada ve robotumuz da ölmek üzere aynen. İnternet kasma ya. Kasma internet. Aha bak şuradan bizim kaleye dalmayı planlayan biri var. Al işte. Şimdi ultisi var, bizim kaleye dalacak. Hayatta izin verme. Görüşürüz. Oo doksan dört yapmışız. Yes.
Oğlum kendi yollarını kapadılar ya bunlar. Kendi yollarını kapadılar harbiden. Hadi bakayım beş yaptık. beş seviyeyiz. Oha altı canla kaçıyor adam. Sen kimsin oğlum ya? De, kaç seviye yöneldi? altı seviye mi beş seviye mi? Görmedim de adam öldürürken. Ve oy dur, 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 ya. İşte de heh, tamam aferin, hadi bakayım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ben ben hiç buralarda dolaşmıyorum. Gelecek şeylere. Gelecek şu jeton mudur nedir artık, vidalara. Vidalar için hazırlanıyorum.
Need more energy drink.
Hop. Aldım bir abi, yok bu maç bizde kardeş. Allah kim dalıyor lan bu kadar? Gelsin bakayım o. Kimsin sen? Ölmüş herhalde. Bizim şey onu öldürmüş. on beş on dört yok, bu maç bizde kardeşim. Bu maç bizde. Daha hayatta alamazsınız. Hadi bakayım. Hadi. İşte böyle. Kaç düşman lan? Bir düşman <laughs> yok edebilmişim. Kazandım ama o da yani görevi hiç yapamadım. Bir, bir daha gireyim. Eğer kaybettiğim bir maç olursa şey yaparım. Bir daha oynamam yani şey kasarım. Oli Moli ne lan? Oli Moli adamın adı sanırım. Yok. Adamların base'in yakınlarında jetonlar doğmaya başladı. Ya kuşatma niye? Yani kuşatma gibi haritalar neden şey olmuyor ya? Harita oluşturucuya gelmiyor. Herhalde kodlanması zor. Ondan herhalde de. Yani ben gelmesini bekliyorum ama yine de.
Why is everyone so slow?
Yok. Bu maç bizde değil. Ya da bizde mi ya? Abi yok.
Need more
Adamlarda bir var. Çok sıkıntı. Büyük ihtimalle yenileceğiz.
No time, gotta move.
Bakayım Byron'ı hızlandırırsam güzel olur ama herkes hızlanmış.
Who did that?
on sekiz canla kaçıyorum. Çok iyiyim ama yedi seviyede göndermezsin abi be. Aklımda fikir var da. Onun için de Ege'yi çağırmam lazım benim.
More energy drink.
elli üç saniye yok yok. Ha bizde daha anca bir tane toplayabilmişiz ya, yok. Kaybettik.
Slow down. Go, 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 go! Turn it to max! Sorry, didn't see you there.
dokuz seviye, oha. Gale'da oradaki karşı takımdaki Gale'da bir taneyi yetiştirebilseydi on seviye göndereceklerdi abi, yok. Hayatta daha yani. Robot bir kere alacak kaleyi iki saniyede, evet. Dediğim gibi.
No time, gotta move.
Neyse ben tek gireceğim. Of. Of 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 of.
Go, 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 go!
Go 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 okay man. Var ya bir şey diyeceğim. Benim şu anda seksen dört taşım var ya, çok iyi.
Time to slow.
Bir sonraki sezon e, yeni Brawl Pass gelecek ya. Yeni Brawl Pass'te şey yapabilirim.
Let's go, come on, zip, zip.
Yine biriktirip bir Brawl Pass taşı biriktirebilirim. Sonra ben Brawl Pass falan alırım da. Ooo, bayağı büyük var. Brock büyük ihtimalle oraya girecek. Orada oyalanırken ben hemen şunların hepsini şuradan süpüreceğim. Hop, burada karşı takımdan bir adam var, gördüm seni. O can az, can az, can az, canı az olanları şlak diye tokadı basarız. <laughs> Oha. Oha abi, bu ne? Beleş.
Need more energy drink.
Kardeşim beleş olan her şeyi alırız. Görüşürüz. Git git. Hop. Allah Allah. Lan dalma. Dalma. Sal beni sal. O güzel değil. Değil. Güzel değil. Aa güzel. Bu güzel. Güzel. Ee, gülersin öyle. Ultim senin. Abi yok, o adam ben alamayacağım büyük ihtimalle. Şöyle bir ulti basarsam belki. Evet, adam da <laughs> ulti bastı. Adam gaza gitti. Neyse ben de şöyle gideyim. on yüklüyüm kardeşim, bana dalacak kim? sıfır yüklü bir Rosa mı yoksa? Oha dokuz yüklü, kaç. Ama ben yine de seni aldım. Neden? Ben çünkü şimdi ultim geldi. Hadi bakayım. Gel lan Rosa. Gel. Oğlum. Hadi bakalım. Böyle beş yüz canla da kaçarız, bir canla da kaçarız biz.
Go, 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 go!
Ay, kaç dakika oldu videoya bir bakayım. Oha, on beş dakika olmuş. beş dakika daha kasarız sonra şey yaparız biz. Videoyu bitiririz.
Let's go. Come on, zip zip.
Ya, tamam. Şimdi oradan adam çıkacak kesin abi. Eminim adam çıkacak dediğim gibi. Orası fake yani. Oraya girmeyin. Tavsiye ederim. Oraya kesinlikle girmeyin. Rahat rahat. Siz şuradaki yükleri alın gitsin yani. Orada daha fazla yük var falan diye kesinlikle oraya gitmeyin. Son derece tehlikeli. Oo, Surge. İkinci bir Surge. Oğlum benim. Seni kim öldürürse ilk ona dalacağım. En son kim ölmüş, öldürmüştü ya? Rosa mıydı? Yok mu? Nani miydi?
Need more energy drink.
Unuttum. Oğlum sana dalmayacağım. <gasps> mister P oğlumu öldürdü. Yani bir animasyona göre bir animasyona göre şu şekilde ben onun annesiyim. Evet, bir animasyonda şey diyorlardı. Ee, Max Surge'ün anası. sekiz bitti Allah, bunu görmedim harbiden görmedim. Oha abi. Bu kadarını beklemiyordum lan senden Toko. <laughs> Neye artı bir.
Turbo time.
Artı bir kupa. Abi bir kupa bir kupadır abi, bir şey olmaz. Arkadaşlar e, bu arada e, Brawl Stars ilk çıktığında şey e, arkadaşlar bana soruyordu.
Go, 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 go!
Sen Brawl oynuyorsun, sen Brawl oynuyorsun. Ben de evet oynuyorum dedim. Hangi karakterler var diyordun. E, diyorlardı. Ama ilk şey diyorlardı. E, kaç kupasın diyorlardı. Ben de tabii abi e, bin çok büyük bir sayı olduğu için yani onlar bu kadar olamaz falan diye havaya girmek için bin kupayım falan dedim.
Need more energy drink.
Ondan sonra sende hangi karakterler var dediler. Ben de dedim e, karakterleri bana saydılar. Pam, Bibi, Leon ne varsa artık. Hepsini saydılar. Hepsine var dedim. Sadece bir karakteri yok dedim. O da Pam. Pam'e yok dedim. Diğer bütün karakterleri var demiştim. Yani o zaman gerçekten hiçbir şey bilmiyordum Brawl Stars'la ilgili. Ondan yani. Başka bir nedeni yok bunun. <sighs> Evet ama artık Brawl Stars'ı biliyorum ve son derece proyum.
Three, two, one, blast off!
Trolle yakalanmam ben. Trolleri yemeyiz kardeş. Bak.
Who did that?
Allah. Lan senin burada ne işin var? Bak Brawl Pass almış ya. Bu sezon herkes nedense Brawl Pass alıyor. Hiç alınmadığı kadar hem de. Aha orada Bull ya da Edgar varmış. İnternetim kasıyor, internetim kasıyor, internetim çok fena kasıyor hem de. Aha, beleş yük. Kimse de yok. Çok güzel. Hadi görüşürüz.
Aha. Geliyor oradan Lou. Ben hemen saklanayım şuraya. Buraya ben saklandım. İnşallah bulamaz. Bulursa da ayvayı yedik. Aha. Aha bak Lou orada bekliyor. Bak bak. Allah bismillahirrahmanirrahim. Oğlum anana saygı duy ya. Azıcık saygı ya. Y artı üç. beş <laughs> dakika geçmiştir herhalde. Evet. <laughs> Birkaç saniye var. O birkaç saniyede de videoyu bitirelim madem öyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.